Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 1-7 Eylül arasında sizleri bu hafta neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tüm burçlarda söylüyorum bunu. Sizde de söylemem lazım. Arkadaşlar videoları yükleme saatlerim birazcık değişti. Yani şundan dolayı çok özür diliyorum. Bayağı bir soğuk aldım. Grip oldum herhalde. Yani boğazlar, burun akıntısı vesaire. O yüzden çok çok özür diliyorum sizlerden tekrardan. Hadi bakalım sevgili teraziler. 1-7 Eylül arasında sizleri neler bekliyor? 3 tane kart çekelim sizler için. Arkadaşlar kupaların kralı. Arkadaşlar krallar güç, başarı ve sosyal sorumlulukları temsil eder normalde bizler için. Fakat kupaların kralı olduğu için de bu dönem merhametli olacağımız, hayatımızın birazcık balanslı olacağı, kontrollü gideceğimiz bir dönem bizler için. Fakat bazı kişilere karşı da arkadaşlar bu dönem birazcık soğuk olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu dönem gerçekten sanatsal gücünüzün yüksek olacağı, romantik olacağınız, çabuk duygu değiştirebileceğiniz bir dönem sizler için arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu dönem nasıl tarif ederim size? Bu dönem hislerinizin yani 6. his mi derler? Tabii. Hislerinizin çok kuvvetli olacağı bir dönem sizler için sevgili teraziler. O yüzden birazcık hislerinizi dinleyebilirsiniz bu dönemde sevgili teraziler. Evet, sizler için ikinci kartımı çekiyorum arkadaşlar. Bir yandan da burnum akıyor ama bitireceğim. Evet, ikinci kartımız bizler için Aziz kartı arkadaşlar, Hierofant. Hierofant arkadaşlar normal şartlarda, yani bu dönem birazcık daha geleneksel takılacağımız, yani geleneksel ne olur? Ailemizden görüşmek, işte ilişkimizde geleneklere bağlı bir ilişki yaşamak. Bu dönem birazcık eski kafa olup birikim yapacağımız bir dönem olabilir sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca da işte antikaya merak salabilirsiniz bu dönemde sevgili arkadaşlar. Dinsel anlamda maneviyat olarak maneviyata sarılabileceğiniz bir dönem. Bu dönem gerçek kimliğinizi bulabileceğiniz bir dönem sizler için sevgili teraziler. Arkadaşlar ve bu dönemde yememize içmemize dikkat edelim. Çünkü bu dönem fiziksel olarak aktif olmayacağımız bir dönem. Ayrıca da yeni bir şeyler öğrenebileceğimiz bir dönem olarak işaret eder bize Aziz kartı sevgili arkadaşlar.
Hadi bakalım. Son kartımızı çekelim. Sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, yani The Fool, Joker kartı, deli de diyorlar. Joker kartı arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcını işaret eder bu kart arkadaşlar. Beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Herhangi bir proje yapıyorsanız beklenmedik olaylarla, aksilik de olabilir bu. Sadece iyi anlamda değil, aksilik de olabilir. Bir takım olaylarla karşılaşabilirsiniz iş yerinizde. Normalde şeyi de temsil eder sevgili teraziler. İltica, yurt dışına iltica veyahut yabancı damadı temsil eder sevgili arkadaşlar. Veyahut yabancı gelini de temsil eder. Fakat sizden yaşça küçük birini temsil eder her zaman arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eşcinsel arkadaşlar için de eşcinsel evliliği de işaret eder. Bu sadece erkek kadın arasında değil. Atıyorum yani LGBT üyesi arkadaşlarda da işte erkek evliliği veyahut bayan evliliği olarak da ve sizden genç biriyle kadın erkekte neleri söylediysem eşcinsel arkadaşlar için de aynısı geçerli. Neden? Çünkü çoğu kişi bunu atlıyor arkadaşlar. Bakın androjin bir yani İngilizce'de androjen sanıyorum Türkçesi. Androjen olması lazım tabi. Yani bakın Joker herhangi bir cinsiyete sahip değildir arkadaşlar bu kart. O yüzden de eşcinsel anlamda da bir takım hayatı şey yapar. Tatili de simgeler arkadaşlar bu arada. Ve bu dönemde eğer herhangi bir şeye yönelmek istiyorsanız arkadaşlar bunlar beklenmedik meslekler. Yani nasıl söyleyeyim size? Bilgisayar programcılığı, IT bölümü mesela, IT bölümünü nasıl anlatırım ki Türkçe? Bankaların işte güvenlik, siber güvenlik alanları vesaire. Yani internet tarzı işler, kripto, yeni teknolojiler bu işleri de temsil eder. Beklenmedik gebeliği de temsil eder arkadaşlar. Bu aralar dikkat edin sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, 1-7 Eylül arası sizler için yorumum böyleydi sevgili arkadaşlar. Kanalımdan Eylül ayının full videosunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili teraziler. Hoşça kalın.